Üzgünüm bugün. Çalmasın tamburlar, çalmasın sazlar. Nedense efkarım üstümde bugün. Sokakta derbeder keşleri gördüm. Ben onlardan daha, ben onlardan daha beterim bugün. Değişmedi gitti kara kaderim. Yüreğime acı, hasret yükledim. Toz pembe rüyalar hiç göremedim. Tüm acılarımı gel, tüm acılarımı gel yok et bugün. Aşkın şarabına dem vurdum yine. Hüzün sardı beni, gam vurdum yine. Tüm duygularıma gem vurdum yine. Yazgıma kadere, yazgıma kadere kırgınım bugün. Şarkılar, türküler hep dertli dertli. Bütün nakaratlar çalıyor sende. Ben kendi halimde aşkı yaşarken zehirli sözlerle, zehirli sözlerle yıkıldım bugün. Dağları taşları çekip yolumdan, gönlümden gönlüne bir tünel açtım. Tam mutluluğa kavuştum derken, ayrılık dedin ya, ayrılık dedin ya, öldüm ben bugün, öldüm ben bugün, öldüm.